Sözde milletvekili terörist müsveddesi. C H P milletvekili Sezgin Tanrıkulu'na en ağır tepkiyi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bu sözlerle gösterdi. Türk Silahlı Kuvvetleri'ni hedef alan o isim için yargıyı işaret etti. Gereken dersi devlet olarak da yargı olarak da verme mükellefiyetimiz var dedi.
Sözde milletvekili ama terörist müsveddesi. Benim kahraman askerime, Mehmetçiğime nasıl hakaretler ediyor?
Adını dahi anmadı. Hedefindeki isimse tüm Türkiye'nin konuştuğu Cumhuriyet Halk Partisi Diyarbakır Milletvekili Sezgin Tanrıkulu'ndan başkası değildi. Türk Silahlı Kuvvetlerine yönelik sözlerine çok sert tepki gösterdi, yargıyı işaret etti.
Gereken dersi devlet olarak da yargı olarak da bizim verme mükellefiyetimiz var.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yüz sekizinci dönem kaymakamlık kursu kura töreninde konuştu. Terörle mücadele üzerinden sıraladı eleştirilerini.
İHA'larımıza, SİHA'larımıza, akıncılarımıza niçin hazmedemiyor, tahammül edemiyorlar? Çünkü Gabar'ı, Cudi'yi, Tendure'yi inlerinde bu teröristleri vurdukları için tahammül edemiyorlar. Görevimizin gereği neyse bunu sonuna kadar yapacağız.
Sığınmacılarla ilgili tartışmalara da değindi Cumhurbaşkanı. Bazı siyasilerin nefret söylemlerine destek verdiğini belirtti.
Yabancı düşmanlığı gibi faşist lümpenliğin toplumda yayılmasına izin vermeyeceğimiz gibi hudutlarımızın güvenliğini ve ülke içindeki kontrolleri etkinleştirerek yasa dışı göçle ilgili sorunları da çözeceğiz. Ne kaçak göçmene müsaade ederiz, ne de fitne tacirlerine izin veririz.
Erdoğan göreve yeni başlayacak olan genç kaymakamlara seslendi. seksen beş milyonun tamamına hizmet etmekle mükellefiz dedi. Kendi yaşamından örneklerle verdi talimatını.
Kaymakamın mesaisi olmaz. Gecesi gündüzü olmaz. Tatili hafta sonu olmaz. Sabah dokuz gibi işe başlayıp akşam beş altı civarında kapısını çekip çıkan kişiden de yönetici zaten hiç olmaz. Günün yirmi dört saati, yılın üç yüz altmış beş günü çalışacak, koşturacak bir tempo ve motivasyonla işinize sarılmanızı bekliyorum. Ben Cumhurbaşkanı olarak böyle çalışıyorum. Uykum beş saat, bilemediniz altı saat. Dolayısıyla sizlerden bunu bekliyorum.
Bu arada Adalet Bakanlığı da C H P Milletvekili Sezgin Tanrıkulu hakkında soruşturma için başsavcılığa izin verdi. Devletin askeri ve emniyet teşkilatını alenen aşağılama suçunu içeren fezleke bundan sonra Cumhurbaşkanlığına, oradan da meclise gidecek.
Bu soruşturma tabii ki üç yüz birinci maddenin e, dördüncü fıkrası gereğince Türk Ceza Kanunumuzda Adalet Bakanlığı'nın iznine tabi. E, izin konusuyla ilgili e, dosya geldi ve e, izin verildi.
Başsavcılığın dokuz Eylül'de başlattığı soruşturmaya izin çıktı. Fezleke hazır. C H P'li Sezgin Tanrıkulu hakkında suçlama, halkı kin ve düşmanlığa alenen tahrik ve devletin askeri ve emniyet teşkilatını alenen aşağılama. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç bundan sonrası için meclisi işaret etti.
Bundan sonraki süreç tabii Cumhurbaşkanlığımız e, meclise sevk edecek. E, meclis bundan sonraki e, durumu takdir edecektir.
Tanrıkulu'nun sözlerine bir tepki de bizzat hedef aldığı Milli Savunma Bakanlığı'ndan geldi. Haftalık bilgilendirme toplantısında basın ve halkla ilişkiler müşaviri Tuğamiral Zeki Aktürk geçti kameranın karşısına.
Kahraman ordumuz terörle mücadelesini tek bir terörist kalmayıncaya kadar aynı azim ve kararlılıkla.
İsim vermedi ama adresi belliydi.
Türk Silahlı Kuvvetlerimizin son derece onurlu ve şeffaf bir şekilde sürdürdüğü terörle mücadeleyi lekelemek isteyen çevrelerce gerçekleştirilen kara propaganda çabalarına karşın kahraman ordumuz terörle mücadelesini tek bir terörist kalmayıncaya kadar aynı azim ve kararlılıkla sürdürecektir.
T V yüze konuk olan M H P Genel Başkan Yardımcısı İzzet Ulvi Yönter ise C H P'yi Tanrıkulu hakkında gereğini yapmamakla suçladı.
Cumhuriyet Halk Partisi konuyu geçiştirmiştir. Eften püften cılız açıklamalar yapmışlardır. Gereğini yapın, disiplin kuruluna sevk edin, ihraç edin. Bu işte patinaj yapmıştır. Zoraki bir açıklamadır Cumhuriyet Halk Partisi yetkililerinin yaptıkları. Sezgin Tanrıkulu'yu aslında arkalamışlardır.